Enflasyonun gerçek sebebi yanlış ekonomik politikalardır. Alt üst edilmiş dengelerdir. Başka ülkeler yatırım yapmıyor mu? Pekala yapıyor. Devasa yatırımlar yapıyor. Niçin enflasyon olmuyor? Yani enflasyonu yatırımla izah etmek fevkalade yanlıştır. Hele altyapı Türkiye'nin noksanları varmış da bunlar tamamlanmışmış da hiç bunun alakası yok. Çünkü altyapı olarak Türkiye bugün esas büyük sıkıntılar içerisinde. bin dokuz yüz seksen üçte Türkiye'nin kırk beş bin kilometre asfalt yolu vardı. Buna Türkiye geçen sekiz sene zarfında dişe dokunur hiçbir şey eklemedi. Dişe dokunur. Ve Türkiye'nin otoyollar yapması bugünün işi değildir. Otoyollar çoktan beri düşünülen bir şeydir. Ve zamanı sırası gelince yapılmaya girişilmiş. Nitekim otuz sekiz kilometrede bin dokuz yüz seksen üçte Türkiye otoyol bırakmış. Yalnız geçen sekiz senede yapılan otoyolun miktarı iki yüz kırk kilometredir. Daha üç gün evvel otoyol açarken ve beyan edilen resmi rakamlar odur. Demek ki senede otuz kilometre otoyol yaparak geliyor Türkiye. Senede otuz kilometre otoyolun ister yabancı kaynaktan yapılsın, ister yerli kaynaktan yapılsın, enflasyona sebep olduğunu söyleyebilmek fevkalade yanlıştır. Ayrıca Elbistan Santralı ile bilmem Trakya'daki doğalgaz santralını mukayese etmek de fevkalade yanlıştır. Onun kuruluş maliyetine değil de siz kilowatt saat maliyetine bakın. Kilowatt saat maliyeti itibariyle Elbistan Santralı böyle rastgele yapılmış bir santral değil, fizibilitesi olan bir santraldır. E zaten Elbistan Santralı olmasaydı Türkiye elektriksiz kalmıştı. Şimdi mütemadiyen e, bu elektrik meselesi istismar ediliyor, yanlış bir takım şeylere sebep bulunuyor. bin dokuz yüz doksanda Türkiye'nin kullandığı elektrik elli yedi milyar kilowatt saat. Kendimize yettiği gibi başkasına da satacakmışız filan gibi. Halbuki Türkiye'nin bugün aşağı yukarı adam başına düşen elektriği bin kilowatt saati bulmuyor. Batı'da bu altı bin kilowatt saat civarında. Türkiye'nin, Türkiye eğer kendisi elektrik kullanırsa zenginler. Türkiye satmak için elektrik yapıyor değil, kullanmak için elektrik yapıyor. Eğer Türkiye dışarıya elektrik satıyorsa o zaman sanayi kurmuyor ve kendi insanlarına iş çıkarmıyor ve böylece Türkiye'yi işsiz bırakıyor, üretimsiz bırakıyor demektir. Nitekim de öyledir. Çünkü Türkiye'nin sanayileşmesi geçen sekiz sene zarfında, on sene zarfında her sene yüzde beş olmak üzere yüzde altmış civarında geriye gitmiştir. Bilhassa e, imalat sanayini söylüyoruz. Ve Elbistan Santralı, Elbistan Afşin Santralı aslında ikincisi ve üçüncüsü yapılması lazım gelen bir tesistir. Türkiye'nin bugün şu anda yüz milyar kilowatt saat elektrik kullanması lazımdı.
elli yedi milyar kilowatt saatte gelmiş tıkanmıştır. Ve devasa iş yaptık, devasa iş yaptık diyenlere şunu söylemek istiyorum. bin dokuz yüz yetmişte Türkiye'nin elektrik üretimi sekiz milyar kilowatt saattir. bin dokuz yüz seksende de Türkiye'nin elektrik üretimi yirmi dört milyar kilowatt saattir. Yani üçe katlanmıştır. bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz doksana eğer aynı hızla elektrik üretiminin e, kullanışının arttığını farz edersek yetmiş iki milyar kilowatt saat olması lazım. elli yedide kalmışsınız. Ve iki binli yıllarda Türkiye'nin hiç olmazsa iki yüz elli milyar kilowatt saat elektrik üretmesi lazımdı ki o tarihte adam başına üç bin kilowatt saate gelelim. Dünya adam başına on bin kilowatt saate geldi o, o tarihte. Vasat için söylüyorum. Yani bilhassa kalkınmış dünyayı söylüyorum. Yani Türkiye bugün yapılan hesaplara göre iki binli yıllarda ancak yüz elli milyar kilowatt saat elektrik kullanabilecek. Türkiye'nin önemli bir elektrik kullanma olayı vardır. Elektrik kullanılamıyor çünkü sanayileşme durmuş. Şimdi e, eleştiriyorsunuz bin dokuz yüz yetmiş öncesindeki sanayileşmeyi falan. Tabii ki e, devirler geçince, şartlar geçin, değişince bunları söylemek gayet kolaydır. Motor yapmayan memleketi uygar bir memleket saymak mümkün değildir. Yani bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Türkiye'nin motor yapmaya girişmesi önemli bir olaydı. Ve tamam, onu yapmayalım, bunu yapmayalım, şunu yapmayalım, bunu yapmayalım, her şeyi alalım. Neyle alacaksınız? Efendim, sekiz senelik siyasi iktidar Türkiye'nin ödemeler dengesi meselesini halletmiş. Hayır, diğer birçok işleri gibi bu da göstermelik. Şu bakımdan göstermelik. Evet, bugün Türkiye'nin on milyar dolar rezervi var. Yalnız bu rezerv nasıl teşekkür etmiş? İhracat yaparak mı teşekkür etmiş? Türkiye döviz kazanarak mı teşekkür etmiş? Yok. Türkiye'yi yedi sene zarfında otuz beş milyar dolar borca sokarak bu rezervi teşkil etmişsiniz. Türkiye bin dokuz yüz seksen üçten bin dokuz yüz doksana kadar geçen yedi sene zarfında yüz milyar dolarlık ithalat yapmış. kırk iki milyar dolar da borç ödemiş. Faiz, bu ana para vesaire olarak. on milyar dolar da rezerv yapmış. Bunun karşılığında ne yapmış? Bunun karşılığında seksen milyar dolar ihracat yapmış, döviz kazanmış. Demek ki Türkiye yetmiş milyar dolar ödünç almış, yüksek faizle almış. Ve Türkiye bugün gayri safi milli hasılasının yüzde onunu iç ve dış borçların faiz olarak ödüyor. Gayri safi milli hasılanın yüzde onunu iç ve dış borç faiz olarak ödediğiniz bir ülkede kesinlikle sokaktaki adama refah ulaştıramazsınız. Zenginleşme olmaz, mümkün değildir. Türkiye bir faiz soygunu içerisindedir. Ve makas olayı zaten buradan doğuyor. Rezerv tutacağız, dışarıdan para getireceğiz diye zaman olmuştur ki reel faiz olarak Türkiye yüzde otuz beş kırka yakın dışarı reel faiz para vermiştir. Yani Türkiye'deki enflasyonla faiz arasındaki fark bu neticeyi doğurmuştur. Ve şudur bugün, aslına bakarsanız Türkiye'deki faiz nispetleri Türkiye'deki mevduat sahiplerini de korumuyor. Çünkü yüzde elli altı faiz veriyorsunuz, yüzde yetmiş enflasyon oluyor. Nitekim bir faiz yarışıdır gidiyor. Bu bir kısır döngüdür. Yani enflasyonun sebebini sadece mali politikalara, iktisadi politikalara, yatırım politikalarına bağlayacaksınız. Ve bir devlet eğer iki yakasını bir araya getiremiyorsa, hesabını kitabını yitirmişse enflasyonun sebeplerini şurada burada aramayın. Bizim devlet, bizim devlet bugünkü yöneticiler sayesinde hesabını kitabını yitirmiştir. Bu hesabı derleyip toparlamak lazımdır. Bu hesabı bugünkü siyasi iktidarın derleyip toparlaması mümkün değildir. Çünkü bakın sebebini bile bilmiyor. Yani enflasyonun sebebini bile bilmiyor. Enflasyonu altyapı yatırımları yapmış da onun neticesiymiş gibi gösteriyor. Biz bunları tartışıyoruz ama yani hakikaten bu işleri bilenler bize bakarlar, derler ki ne tartışıyor bu adamlar? Yani bilenler der. Şimdi ben enflasyonu önleme olayında birkaç tane daha şey söyleyeceğim. O da şudur. E, gayet tabii ki bir kamu kesimi reformu lazım, bir kit reformu lazım. Gayet tabii ki bir finans reformu lazım. Bu kadar yüksek kredi maliyetleriyle Türkiye'de yatırım yaparak bir yere varamazsınız. Ve şunu da ifade edeyim ki Türkiye sadece enflasyonu tartışarak veya sadece kendi sorunlarını tartışarak da bir yere varamaz. Türkiye bugün içinde yaşadığı dünyadan kopamaz. İçinde yaşadığı dünyayla beraber solumaya, beraber hareket etmeye mecburdur. Beraber solumaya geldiğiniz vakit, bilhassa Batı dünyasını kastediyorum. Hoş bugün Batı dünyası, Doğu dünyası diye bir şey kalmadı. Çünkü Sovyetler Birliği'nde meydana gelen durum, Doğu Avrupa'da meydana gelen durum onları da Batı'ya yaklaştırdı. Sovyetler Birliği bugün iki yüz elli milyar dolar para aramak peşindedir. Her sene otuz beş milyar dolar para aramak peşindedir. Sovyetler Birliği kapitalizme geçmek, kapitalizme ve serbest piyasa ekonomisine geçmeye can atıyor. Serbest piyasa ekonomisini doğru olarak anlamak ve doğru olarak uygulamak lazımdır. Serbest piyasa ekonomisi hemen hemen hürriyetçi rejimle beraber gelen bir olaydır. Kişiye haklar tanıyacaksınız, kişiye serbestiyet tanımayacaksınız. Yani kişiye siyasi haklar tanıyacaksınız, kişiye iktisadi haklar tanımayacaksınız. Bu mümkün değildir. Herkes istediği işi tutsun gayet tabii ki ama bırak yapsın bırak geçsin değil. Devletin yönlendirici veya tanzimci veya müdahaleci olması lazım. Devletin nezaretçi olması lazım, gözetleyici olması lazım. Eğer işler rayından çıkıyorsa onları bir rayına koyması lazım. Ve bizim getirdiğimiz olay şudur. Bir finans reformu, bir kamu kesimi reformu ve yeni bir takım finans kurumları, risk sermayesi gibi vesaire gibi ve bize göre de özelleştirme kaçınılmazdır. Türkiye özelleştirme yapma suretiyle kaynaklarını israftan kurtaracaktır. Herkes şunu iyi bilmelidir ki içine girdiğimiz dünyada Kaynaktır sorun. Bu kaynağı bulacaksınız. Bulamıyorum diye pes edemezsiniz. Efendim vaat etmişsiniz, etmemişsiniz. O değil mesele. Milletin bir takım sorunları var. Millet hastane kapısında ölüyor. Buna çare bulacaksınız. Ya çare bulacaksınız ya bulan gelecek. Öl kardeşim diyemezsiniz. Efendim kaynak yok. Kaynak bulma siyasetçinin işi. Bulacaksınız kaynağı. Bilal ekmeği yok adamın, işi yok. Kaynak bulacaksınız ve çare bulacaksınız. Kaynak sizi tatil etmiyor. Siz kaynağı bulacaksınız. Önemli olan mesele kaynağı bulursunuz da kaynağı iyi şekilde kullanmaktadır. Kaynağı müsmir şekilde kullanmaktadır. İsraf etmekten, israf etmeden kullanmaktadır. Ve ben yine derleyip toparlıyorum. Söyleyeceğim şey şudur. Enflasyon olayı ne bize has bir olaydır, ne bizimle başlar, ne bizimle biter, ne çaresi bulunmaz bir olaydır. Çaresi bulunur ama sekiz sene enflasyonu azdıranların bu çareyi bulabilmesi mümkün değildir. Zaten şu çareyi de bulacağız demiyorlar. Efendim bu kadar basit mi bu? Kim diyor basit diye? Söylüyoruz, diyoruz ki iki yakanızı bir araya getirin. Alacağınızı, borcunuzu denkleştirin. Masraflarınızı, giderlerinizi, giderlerinizi gelirlerinize denkleştirin. E bu nasıl yapılacak? E bunu yapamıyorsanız zaten devlet idaresine talip olmayın. Bu yapılacak. Aile olarak, şirket olarak bunu yapmıyor musunuz? E yapıyorsunuz. Öyleyse gelin bunu yapabilenler gelsin iktidara. Yapamayanlar milleti yanlış mali politikalarla, yanlış ekonomik politikalarla anasından doğduğuna pişman edenler enflasyonu yol yaptık da ondan dolayı oldu diyerek anlatamazlar. Kaldı ki yaptıkları da bir şey yoktur. Onu da söyleyeyim size. Bakın Anadolu satını açın önünüze bir, bir harita. Yollar bin dokuz yüz seksen üçte kırk beş bin kilometre asfalt olarak önünüzde duruyor. iki yüz on beş bin köy yolu, e, kilometre köy yolu duruyor. Önünüzde aşağı yukarı yüz elli bin kilometre enterkonnekte şebeke duruyor. Efendim GAP'a para sarf edilmiş. Sarf etmeyip ne yapacaktınız GAP'a para? GAP yürüyen bir proje. Sarf ede ede de ölmediniz. Sadece Atatürk Barajı yürüyor. Ve on dört senede bir Şanlıurfa Tüneli bitirilemedi. Bitse zaten önünde beş milyon dönüm arazi var. Urfa Tüneli'nden çıkacak su beş milyon dönüm araziyi sulayacak. Ancak bir milyon dönüm su, araziyi sulayacak e, şey var, şebeke var. Ne havaalanı var, ne yollar var, ne okullar var, ne sanayi var. Hiçbir şey yok entegre tesisi. Ne de Harran Üniversitesi var. Hiçbir şey yok. Sadece işte GAP'ı yapıyoruz deyip Doğu kalkınması onun altına sokulmuştur. Ki kaldı ki Dicle üzerinde yapılan tesislerin hiçbirisi yürümüyor. Ve Atatürk Barajı, Atatürk Barajı gerçekten övülecek bir iştir. Ve Atatürk Barajı da bu iktidarın zamanında başlamamıştır. Başkaları başlamıştır. Kim gelse yürütecekti zaten. Ama evet yapılmış, bitmiş olmasını şükranla karşılarım. Ben bu işin sevdalısıyım. Ama ben söylüyorum o GAP'ı örttü. GAP'ta Doğu kalkınmasını örttü. Doğu kalk e, GAP projesi on sene gecikmelidir. Ve bu hızla giderse aşağı yukarı şu kadar trilyon sarf ettik, daha dört yüz beş yüz trilyon, katrilyon sarf etmek lazım gelir bu hızla giderseniz. Para o kadar ucuzlayarak gidiyor ki beş milyar dolar, beş milyar liraya başladığımız Urfa Tüneli bugün üç yüz elli dört yüz milyar liraya çıktı. İşin içinden çıkamazsınız böyle. Hem enflasyon yapacaksınız hem kalkınma yapacaksınız. Bu mümkün değildir. Zaten enflasyon içinde kalkınma olacağını düşünmek bence hiç anlaşılır iş değildir. bin dokuz yüz seksen üçte işe başlayan iktidar aslında enflasyona karşı savaş açmakla doğru bir hareket yapmıştır. Fakat doğru başladığı işi yanlış bitirmiştir. Enflasyonda iktidarı bitirmiştir. Hadise budur.